Almanya'nın Monnheim kentinde yaşayan evli ve üç çocuk babası Hüseyin Ersoy yirmi dört yıl önce Sinop'tan Almanya'ya gitti. Ersoy, Almanya'da birçok işte çalıştıktan sonra ölen insanların evlerini tasfiye işini yapan bir şirket kurdu. Haberlere konu olan olay da Ersoy'un e-posta ile aldığı bir sipariş üzerine yaşandı. Gurbetçi hayatını kaybeden bir adamın evini boşaltırken bir dolabın kapağını açmasıyla hayatının şokunu yaşadı. Dolapta içi para dolu bir çanta bulan Ersoy, bunların sahte olduğunu zannettim ama inceleyince gerçekten paraların gerçek olduğunu ve saydıktan sonra bu rakamın beş yüz elli yedi bin avro ve iki bin yedi yüz İsviçre frangı olduğunu anladım dedi. Hüseyin Ersoy hemen ölen adamın mirasçısı olan kızını aradı ve durumu anlattı ve parayı sahibine verdi. Gurbetçinin bulup sahibine verdiği beş yüz elli yedi bin avro bu zamana kadar Avrupa'da bulunup iade edilen en yüksek para olma özelliği taşıyor. Hüseyin Ersoy bu örnek davranışının nedeni sorulduğunda ise İmam Hatip Lisesi mezunu olduğunu, parayı da inancı gereği sahibine verdiğini belirterek şunları söyledi. Alman bayana bizi buraya getiren kuvvetin adının İslamiyet olduğunu ve onun rızası olmadan bir avrosuna dahi bu paranın dokunamayacağımızı kendisine söyledim. O da kendisi çok memnun oldu. Hemen orada takdir etti. Çoğu yapmazdı dedi. Biz görevimizi yaptık. Omuzlarımızdan çok büyük bir yük kalktı dedi. Sergilediği örnek davranışla herkesin takdirini kazanan gurbetçi, ülkenin her yerinden ve her kesiminden kutlama mesajları alıyor.